Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün size şöyle güzelliklerin yanında başlamak istedim. Bakın. Uzun zamandır, çok uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü hiçbir hayvana bakmıyordum artık. İşler, güçler, hayat stresi. Ama artık streslerin, büyük stresin içinden kurtulduğum için yavaş yavaş böyle güzel güzel videolar gelecek. Bunlar civcivlerimiz, 15 tane var. Şöyle bir <clears throat> ana kucağı yaptım. Bunlar böyle kapalı streçle. Şöyle onlar daha fazla ürkmeden kapatalım şöyle. Streçle sardım. Üstünü falan kapattım. İçinde ampul yanıyor sıcak olsun diye. Sonra bir de burada şöyle bir hop sürpriz. Bakın. Burada da yaklaşık 18 tane bıldırcın var. Henüz bir tanesi yumurtluyor. Bunu da aldım. Biraz önce şunun içine koydum yumurtayı. Yani birkaç gündür buradalar. 3-4 tane yumurtasını yedik. Böyle güzel bir yer yaptık bunlara. Bundan sonra yavaş yavaş artık böyle videolar gelecek. Bunların sayısını arttıracağız. Bunlardan yumurta alacağız. Kuluçkalık yumurta çıkartacağız. Yumurtalarını kuluçkaya koyup civciv çıkartacağız. Kuluçka makinesi yapacağım. Kendim yapacağım. Malzemelerini aldım sayılır. Onların videosunu çekeceğim. İşte böyle yavaş yavaş yeniden tekrardan video çekmeye başladım. Hayat insanı bazen yoruyor. Bazen sıkıntılar oluyor. Biz de sıkıntılardan geçtik. Ama çok şükür o sıkıntıları da aştık. Yavaş yavaş işimize gücümüze bakıyoruz artık. Böyle. Bunların cinsini unuttum. Neydi? Hatırlamıyorum. Yani şu an hatırlayamadım. Bir dahaki videoda hatırlarsam söylerim. Ya da videonun üstüne şuraya bir yere yazarım. Şöyle göstereyim.
Civciv büyütme yemi aldım, onu kullanıyorum. Dün geldiler bunlar. Dün sularına pekmez koydum. Böyle biraz canlansınlar diye. Dün çok durgunlardı. Hepsi şu köşede, şurada şöyle bekliyorlardı. Şimdi bugün yavaş yavaş artık gezmeye başladılar. Şu özellikle ampulü taktıktan sonra ısındılar biraz. Ondan sonra böyle gezmeye başladılar. Valla resmini koyabilir miyim bilmiyorum. Eğer resmini koyabilirsem büyüdüğünde olacağı şekle de koyarım buraya. Onu da görürsünüz. Çok güzel tavuk bunlar. Kaç tavuk var, kaç horoz var onu bilmiyorum. İnternette gördüğüm bir sistem vardı. Böyle boynundan tutup aşağı doğru salıyorlar. Ayaklarını saldığında tavuk ayaklarını çekip böyle oynattığında horoz diye. Öyle yaptığımda çoğunluğu horoz çıktı. Yani yarı yarıyadan biraz fazla. Mesela 18 tane, pardon 15 tane varsa 8 tanesi horoz, geri kalanı tavuk olarak çıktı. Ama tabii bilmiyorum, tam emin değilim. Veren çocuk da çoğunluğu tavuk dedi. Bunları veren kişi. Bir iki tane belki horoz çıkar dedi. Bakacağız, fark etmiyor bizim için. Horoz çıkarsa horozları sahiplendiririz. Bana 2 tane tavuk çıksa bile yeter yani. Zaten 2+1 yapmayı düşünüyorum. 5 tane tavuk çıkarsa 5+1 yaparız. Gerisini sahiplendiririz. Yeter ki bunlar büyüsün. Bize zayiat vermeden büyütelim. Bunlardan da yumurta alacağız. Hem yumurtasını satacağız, hem yumurtasını kuluçka makinesine koyacağız. Çok güzel bir cins olduğu için bakalım ne olacak. Vallahi sürekli yiyorlar. Ama yiye yiye bitiremediler. Bir de şöyle aşağıda döküyorlar hafiften. Döksünler, o problem değil de. İnşallah bir zayiat olmadan bunları büyütürüz. Dediğim gibi dün şekerli su, yani pekmezli su verdim. Bugün de suyuna sirke kattım. Eğer varsa bir parazit, iç parazit, onlar dökülsün diye. Yarın normal su vermeye devam edeceğim. Birkaç gün sonra da şöyle yemciye gene gidersem vitamin alacağım. Bunlar çabuk büyüsün diye vitamin vermeye başlayacağım.
Bıldırcınlar için de hem buğday hem şöyle bir granül yem var. Yumurta yemi diyorlar. İşte piliç büyütme yemi diyorlar. Ondan aldım. Valla bu sefer hepsini çok çok aldım. Habire git gel git gel uğraşmayayım diye. Şuraya bir sepet koydum. Sepeti ters çevirdim. Baktım sepetin içine giriyorlar ama durmuyorlar. Şunu koyunca onun içine çok girdiler ve bunun içine de çok girdiler. Sepeti ters koydum. Altına da biraz saman koydum. Sepetin içine giriyorlar şu anda. Orada da sepetin içerisindeler. Şöyle gözüküyor mu? Bilmiyorum. İçeride girip rahatsız etmek istemiyorum onları. Bakın görüyor musunuz? Böyle takılıyorlar, orada yatıyorlar falan. Kuşlar genç kuşlar. Yani bıldırcınlar genç bıldırcın. Daha yeni yeni yumurtaya başlamışlar. Zaten bir tanesi yumurtluyor, diğerleri yumurtlamıyor henüz. Onlar da yumurtlamaya başlar diye düşünüyorum. Kaç erkek var, kaç dişi var çok anlamadığım için bilmiyorum. İşte zamanla sizinle beraber öğreneceğiz bunları. Kaç dişi, kaç erkek, nasıl bakılır. Bunların da ilk gün suyuna sonra elma sirkesi koydum. Tabi bunların birkaç gün oldu geleli. Normal su koyuyorum artık. İlk gün buğdayla bakmıştım. Tabi ilk gün geldiğinde buğday da yoktu. Gittim aşurelik buğday aldım. Onu koydum, onunla baktım. Sonra yem alınca yeme döndük. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Tabi bıldırcın sayısını biraz arttıracağım. Etlik bıldırcın da alacağım. Bunlar yumurta bıldırcını. Japon bıldırcın diyorlar herhalde. Bilmiyorum, biliyorsanız yorumlara yazın. Normal inşaat kumu döktüm. Şöyle atlamasınlar diye kapıya şöyle bir şey koydum. Güzel oldu. Yani buralara yeni yer de yapacağız. Kapıya bir tel yapacağız. Burayı böyle biraz daha doğal ortamlarına çevireceğiz. Orman gibi bir görüntü yapacağız. Hani doğal ortamlarındaymış gibi. Kafeste bakmak istemedim. Civcivler biraz bunların boyutuna gelince civcivleri de buraya atacağım. Bilmiyorum birlikte yaşarlar mı? Bence yaşarlar. Niye yaşamasınlar yani, sonuçta ikisi de aynı cins. Böyle uçuyorlar. Bayağı yukarı kadar çıkıyorlar ha. Aha, kavga ettiler. Yolmayın lan birbirinizi.
Ya tatlı hayvanlar. Ağzı var, dili yok. Arada bir böyle vık vık ses çıkartıyorlar. Bu kumu da çok sevdiler. Eşiniyorlar meşiniyorlar burada var ya. Tabii yemlerin de birazını yere döktüm. Eşinip oradan yesinler diye. Arada bir bunu elekle eleyeceğiz. Eleyeceğim daha doğrusu. Bu fazladan pislikleri alıp atacağım. Zaten bol bol kumumuz var. Kum da bir şey değil. Alırız yenilerini. Şey de yok, temiz. Şu an zaten havalandırma da var şurada. Büyük bir havalandırmamız var. Arkaya bakıyor dışarıya. Zaten ileride bunların yerini de değiştirmeyi düşünüyorum. Arkada benim dükkanın bahçe var. Bahçeye bir cam açıp, bunların değil tavukların. Bunlar giderse geri gelmez. Bunları da aynı yere koyacağım ama arada bir bölme olacak. Bunlar dışarıya çıkamayacak. Tavuklar çıkacak. Bunlarda da bir salma yapacağım bahçeye. Salmada takılacaklar. Yani ileride bunların hepsini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.